Şimdi sigara çok önemli. Neden dersek iki cins içinde bu tromboembolinin önemli olduğunu, özellikle trans kadınlar için önemli olduğunu söylemiştim. Sigara kanı yoğunlaştıran bir madde. Dolayısıyla sigara kullanımını kesilmesini özellikle ve özellikle her seferinde kullananlara söylüyoruz. Alkol kullanımına gelince hani miktarlı olarak kullanılabilir. Çünkü alkol açısından karaciğer enzimlerini gözetmek gerek. Karaciğer enzimlerinde çok büyük sorun yoksa yani miktarlı alkol kullanımında da bir sıkıntı yok. Ama sigara için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani sigarayı kesinlikle bırakmak lazım.
Ameliyat öncesi ve sonrası çok fark ediyor. Yani ameliyat sürecini çok etkileyen bir şey sigaranın kullanılması. Ameliyat yaralarının iyileşip iyileşmeyeceğini de çok belir-, belirliyor.
Doğru. Evet, her iki cins için de aslında bu süre hemen hemen aynı. Burada önemli olan ne? Yani niye hormon kullanımını bırakın diye öneriliyor? Şu açıdan hani gene bu tromboemboli riski. Yani yatmak da mesela tromboemboli riskini arttıracaktır. Cerrahi de arttıracaktır. Yani hiç hormon kullanmasanız da bir cerrahi olacaksanız mutlaka bu tromboemboli dediğimiz pıhtılaşmaya eğilim ve damar tıkanıklığı için hele ki eğiliminiz varsa tedavi bile verildiği başlandığı oluyor. Hani uzun yatacaksınız, varis çorapları falan giydirirler mesela. Neden? Çünkü biz yürüdüğümüz zaman bacaklarımızın kasları bu ven, venlere, toplar damarlara bir çeşit masaj yaparlar ve orada kanın birikmesini önlerler. Oysa yattığınız zaman o masaj olmaz ve de venler genişler, kan toplanır ve orada kan dolaşımı yavaşladığı için pıhtı olma ihtimali artar. İşte bu pıhtı olma ihtimalini hep biz azaltacak faktörleri yok ediyoruz ya. Mesela sigara içmeyin de aynı şey için söyleniyor. Ameliyat sırasında da venlerde kan birikmesi ve pıhtı ihtimali bir de öyle artınca hiç değilse diyoruz ki şeyi kesin, seks steroidlerini yani hormon kullanımını kesin. Kural olarak şeyden şeye değişir. Bazı hastaneden hastaneye, hekimden hekime değişir ama genel prensip olarak ameliyattan iki hafta önce kesip ameliyattan iki hafta sonra başlamak her iki cins için de uygun olanıdır. Trans kadınlar ya da trans erkekler fark etmez. Yani sebebi çünkü bu cerrahi ve yatma, yatış süresi sebep o arada bir de hormonun riskini arttırmayalım diye. Şimdi trans erkek eğer sustanon kullanıyorsa burada sıkıntı yok. İki hafta önce kesip iki hafta sonra başlayabilir. Ama eğer Nebido kullanıyorsa o zaman zamanı ayarlamak zor. Ona da şöyle öneriyoruz. Bir sonraki iğnenin yapılacağı zamana getirin ameliyatınızı. Tabii iğneyi olmayın.
Ameliyatı olun. Ondan iki hafta sonra iğnenizi tekrar başlayıp normal rutinde gidebilirsiniz.
Evet.
Böyle yapmak yeterli. Üç yani bir daha başladım gibi de kabul edip altı hafta sonra yapmaya gerek yok. Üç ayda bir devam edilebilir.